Halkımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, sevgili Garo da söyledi. İki Plan Bütçe Komisyonu'nda oturduğumuzda gelen bakanlarla buraya gelen bakanlar arasında fark var. Neydi Cumhurbaşkanlığı sistemi? Daha hızlı kalkındıracağım, daha hızlı değiştireceğim. Tek yaptığı değişiklik ekonomide banka yöneticilerini değiştirmek, bakanları değiştirmek. Sonuç ne? Uçuyor. Ne uçuyor? Dolar uçuyor. Ne düşüyor? Türk lirası düşüyor. Bugün 9 Aralık. Niçin? 9 Aralık dediğimde aslında sizlere bakıp şunu söylemem lazım. İlk iktidara geldiğinizde 3Y demiştiniz. Yolsuzluk, yasaklar ve yoksulluk. Bugün yolsuzlukla mücadele günü. Ve yolsuzluğun mücadelesini söyleyenler dünya sıralamasında, yolsuzluk sıralamasında en başta giden ülkeler arasına gelmiş. Hani büyüyorsunuz, büyüyorsunuz ya, yolsuzlukta büyüyorsunuz. Birazdan bunların örneklerini de vereceğim. Öyle ki Angola'yı, Ruanda'yı bile geçmiş düzeyde. Peki sadece bu veriler mi? Aslında ekonomiye baktığımızda başka verilere de bakmamız lazım. Demokrasiye bakmak lazım, özgürlüğe bakmak lazım, barış ortamına bakmak lazım, hukukun üstünlüğüne bakmak lazım, adalete bakmak lazım. Türkiye bu liglerde nasıl? Sürünüyor, küme düşüyor. Ama nedir? Büyüyoruz. Nedir? Türkiye Avrupa'da en büyüyen ülkelerden birisi. Doğru ama bu eşit bir büyüme mi? Eşit büyüme olursa, her yurttaşa yansırsa, Hakkari'den Edirne'ye yansırsa bir anlamı olur. Büyüme, sefalet endeksi, enflasyon, faiz ve hayat pahalılığı, yoksullukla ilgili. Bunu biz mi hazırladık? Dünya hazırlıyor. Türkiye dünyanın en sefalet ülkelerinden birisi görünüyor. Sefalette yaşayan kim? Büyük çoğunluk. Halkımız sefalette yaşıyor. Neydi? Büyüyeceğiz, uçacağız, gelişeceğiz. Bunu doğru söylediniz. Niçin? Büyüyen sizsiniz. Yandaşınızdır, uçan sizsiniz. Büyük toplumun çoğunluğu, halkın büyük çoğunluğu sıkıntıda, pazarda artık akşam gidiyor, bayat ekmek almaya çalışıyor. Artık kendi evinin erzaklarını getiremiyor. Ama siz bunu görmek istemiyorsunuz. Nedir? Her söylediğimizde teröre teröre deniyor. Ya dünya diyor ki sizi terör örgütlerine destek olduğunuz için gri listeye aldık. Yolsuzluk ve şeffaflık olmadığınız için gri listeye aldık. Bunu biz söylemiyoruz, dünya söylüyor. Dünyanın söylediğini içeride bir hamasetle her söylenene bir atıf getiriyorsunuz. Bakın bu kürsüde tekrar bir bakan oturuyordu. Dedik ki ya dezenfektanlardan yolsuzluk yapılmış. Hiçbir soruşturma açılmadı. Hiçbir soruşturma. Bütün Türkiye'de yaşayanlar biliyor. Bütün dünya biliyor. Peşinden biz araştırma önergesi verdik. Reddettiniz. Reddettiniz. Hani yolsuzluk? Hani bununla mücadele edeceksiniz? Kime inanacak insanlar? Aç olan insanlar sizin ne yaptığınızı teker teker görüyorlar. Ama siz bunu görmüyorsunuz. Ve insanlar şunu ne diyor biliyor musunuz? Yoksulluk kader değil.
Siz bunu yaşatıyorsunuz. Geri kalmışlık kader değil, geri bıraktırıyorsunuz. Birazdan farkları da göreceğiz. Ya şimdi esnaftan söz ediyoruz, öğretmenden söz ediyoruz, işçiden söz ediyoruz, emekçiden söz ediyoruz. Herkes sıkıntıda, kulaklarınızı tıkamışsınız. Kendinize bakıyorsunuz, kendi dünyanızda duruyorsunuz. Ya çiftçiler sabahtan akşama kadar bizi arıyorlar. Geçen yıl çiftçi gübreyi 3 bin lira alıyordu, şimdi 14 bin lira. 14 bin lira. Yani siz sonra diyorsunuz ki çiftçinin problemi yok, destek olacağız. İkide bir diyorsunuz ki faizi düşüreceğiz, faizi düşüreceğiz. Size bir önerim. Her faizi düşürdüğünde banka borçlu olan çiftçinin, esnafın kredi kartlarını da borcunu aynı oranda düşürsün. Düşürsün. Madem ki faize karşısınız, insanlar siz faizi düşüreceksiniz. Başkalarını zengin edeceksiniz. Aynı kişiden de faizi alıp icra götüreceksiniz. Traktörüne icra koyacaksınız. Kredi kartına icra koyacaksınız. Malına mülküne icra koyacaksınız. Bu sizin anlayışınız. Hiç de ilişkisi yok, inandırıcılığı yok. Bakın öyle bir hale geldi ki biz gittik bütçe buluşmalarında insanlar diyor ki patates, soğan alamıyoruz. Değil ki domates, biber. İnsanlar diyor ki artık peyniri kiloyla değil 5 lira 10 lira diye alıyoruz. İnsanlar zeytini artık 5 lira 10 lira diye alıyorlar. Günübirlik yaşamaya çalışıyorlar. Ve İstanbul'da biz kağıt toplayan emekçilerle buluştuğumuzda şöyle bir ifade kullandı bir anne. Dedi ki bir çekçekçi, dedi ki annelerin bir kısmı topladıkları geri atıkları bize getirip satıyorlar çocuklarına süt almak için, çocuklarına ekmek almak için. Böyle bir ülkede yaşıyoruz, siz bunları görmüyorsunuz. Bayat ekmeğinin satıldığı bir yerde siz kendi saltanatınıza bakmışsınız, servetinize servet katmaya çalışıyorsunuz. İşsizlik zirvede, yoksulluk zirvede. Bunu her seferinde bir söylediğimizde dış mihraklar, dış mihraklar diye söylüyorsunuz. Bakın sefalet endeksini gönderdim. Peki bu ülkedeki içerideki kalkınma, hep diyorsunuz kalkınma, kalkınma. Eşit mi yansımış? Hayır. Geçen Sayın Mithat Bahçeci de gösterdi. Bakın işsizlik oranı. Geçen yılda göstermiştim. İşsizlik oranı. Ya ben kayyum haritası göstermiyorum. İki devir yasakların uzattırdığı bölgeyi göstermiyorum. Eski o hali göstermiyorum. Evet, başka yerler kalkındı. Peki buradaki kalkınma eşit mi kalkınıyor? Birisi yükseliyor dolar gibi, öbürü Türk lirası gibi aşağı düşüyor. Bu kader değildir. Bu bilinçli bir politikadır. İstihdam oranı. Hep diyorsunuz fabrika açıyoruz, şunu yapıyoruz. İstihdam oranı aynı. Benim bulunduğum Batman'da insanlar büyük sıkıntıda. İki gençten birisi işsiz. Mardin'de iki gençten birisi işsiz. Diyarbakır'da iki gençten birisi işsiz. Buna ses mi çıkartıyorsunuz? Hayır. Ve ne yapıyorsunuz? Siz bunları görmemezlikten gelip hala devam etmeye çalışıyorsunuz. Banka müdürleri değişiyor. Bizim Kürtçe'de diyoruz ki evciçu. Bak damat varcı, evciçu.
Ondan sonra şimdi Levent Lütfi Elvan geldi. Evci şu. Merkez bankaları evci şu. Vallahi Kürtçe'de diyorlar ya, siz cem uçem çu çu çu. Cem uçem gidiyorsunuz ya. Şimdi TÜİK'le ilgili konuşacağım. Türkiye İstatistik Kurumu. Türkiye İstatistik Kurumu'na baktığımızda verileri sağlıklı vermiyor. 2014 yılından beri 7 yıldır hane halklarıyla ilgili, iş gücüyle ilgili bir bilgi aktarmıyor. 7 yıldır ya ben kendi Batman ilimin, kendi bölgemin, ya sizler kendi illerinizin bilgilerini öğrenmek istemez misiniz? Öğrenmek isteriz. Analiz yapmak için, eleştirmek için, muhalefet etmek için, yapıcı eleştiri getirmek için. Ey TÜİK, bütün rakamlarla oynuyorsun, bütün rakamlarla oynuyorsun. Ya bari her kentle ilgili verileri ver. Vermiyor, saklıyor. Neden? Hakikatla yüzleşmemek için, gerçekle yüzleşmemek için. Nasıl ki biz barış dediğimizde, nasıl ki biz işkence dediğimizde, nasıl ki biz hak dediğimizde, nasıl ki yoksulluk dediğimizde, işsizlik dediğimizde siz hakikatla yüzleşmek istemiyorsanız, sanal bir ortamda görmek istiyorsanız, maskelemek istiyorsanız onun için kaçıyorsunuz. TÜİK de bunu göstermiyor. Nedir? Demiş ki ben 2021'in sonunda bunu açıklamaya çalışacağım. 7 yıl sonra. Bir ayı kalmış 2022'nin ilk ayında. Gerçek ortaya çıksın ki biz de bunu öğrenelim. Şimdi her şeye rağmen bütün bu şeyleri açıklarken bir diğer arkadaşlar problemlerden birisi, geçenlerde Ulaşım Bakanlığı'nın da şeyindeydim, plan bütçede bir harita çıkarttılar. Türkiye'nin neresine demiryolu yatırımı var? 2023'e kadar Erzurum'dan, Sivas'tan ve aşağıya kadar hiçbir yerde yatırım yok. Haritanın o kısmı boş. Biraz önceki haritalar gibi. Sonra bir baktım küçücük bir kırmızı yer var. Mardin'de. Ya merak ettim. Mardin'de Mazıdağ ilçesi Diyarbakır arasında bir demiryolu döşemesi. Bitmiş. Son 10 yılda. Tek biten o. Neymiş? Cengiz Holding'e Mazıdağı'ndan fabrikasına Diyarbakır'a demiryolu döşüyorlar. Ve kim yapıyor? Cengiz Holding kendisi yapıyor. Kim bunu karşılıyor? Ulaşım. Ulaştırma Bakanlığı. Yani biz karşılıyoruz. Ya buna xêra Xwedê derler ama Allah size bunu bırakmayacak, onu diyeyim. Şimdi yeraltı, yerüstü zenginliklerin en olduğu, bol olduğu yerde yer üstündeki yurttaşları yoksul bırakıyorsunuz. Ya Hasankeyf gibi, Mezopotamya gibi enerjinin, suyun cenneti olduğu yerde insanları enerjisiz, susuz bırakıyorsunuz. Mardin'de, Batman'da, Urfa'da insanlar tarlalarını sulayamıyorlar. Su parası veremiyorlar. Ve yeni bir zulüm yarattınız. DAEŞ gibi DEDAŞ diye bir zulüm yarattınız. Ya DEDAŞ dediğinde insanlar yakalarını silkiyor. Şu anda bir aydır Batman'ın 9 köyünde su yok. Elektrik dinamolarını kestikleri için. Su yok, su. Ve gece gündüz pandemi var. Elinizi yıkayın, elinizi yıkayın. Ya demezler mi ya? Ah kezep. Ya bu olmaz. Vallahi olmaz. Vallahi olmaz. Ama ne yapıyorsunuz? Siz bunu geliştiriyorsunuz. Nedir? Bir diğeri de şu.
Kayyumlar, kayyumlar. Ya kayyumlar biliyor musunuz? Bu 21B, tekrar Kamu İhale Kurumu burada oturuyor. 21B dediğinde nedir? Salgında, afette, olağanüstünde. İnanın dünyanın bir ülkesi Kamu İhale Kanunu'nun kurumunun verilerini incelese diyecek ki Türkiye zaten bir afette olağanüstü halde yaşıyor. Yani değil ki bu doğal, insan eliyle bir afette. Her yerde 21B ile ihale yapıyorlar. Ya tünel yapıyorsunuz 21B ile. Cezaevi yapıyorsunuz 21B ile. Havlu peçete alıyorsunuz 21B ile. Ya Mardin kayyumu 132 araç kiralamış, 80'i Mardin
Buyurunuz.
21B ile. Ya bir insaf, kayyumun kendisi afet olmuş. Kayyumun kendisi gasp olmuş. Siz bunu böyle görmeniz lazım. Neymiş? Batman'a hoş geldin diyor. 21B. Orada ben diyorum ki 9 tane köyün suyu yok. Vatandaş ısınamıyor. Hiç umurunda değil. Bir diğeri, ya şimdi Batman'a diyorsunuz gittik Batman'a diye. İşte elinde elbane çalan kadınlar leblegule leblegule diyor. Batman'a Batman'a diyor. Hoş geldin diyor. İkinci kıtayı söylemiyorsunuz. Çünkü orada Kurdaya geçiyor. Batman'a Kurdaya. Söylüyorum. Onu da geçtim. Ya Diyarbakır kayyumu sevgili Selçuk Mızraklı Diyarbakır'ın Fiskayası'nda duvara albane yapan, oyunda beraber oynayan kadınlar ve erkek folklor takımı çiziyordu. Nasıl çiziyordu? 21B ile değil. Gönüllü ressamlar yapıyordu. Gönüllü ressamlar gelmişti. Sadece konaklama, yemek ve ulaşımını karşılıyordu. Sonra ne yaptı biliyor musunuz kayyum? O herkese tatlı dağıtıyordu o kayyum.
Teşekkür ediyoruz. Böyle başladık Sayın İpekyuz. İzmir Milletvekili Sayın Serpil Kemal.